Sevgili Manavgat Köprü Gazetesi takipçileri, yeni bir Fıkra Tadında Hikayeler bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta yine Tellalcı'dan gideceğiz. Tellalcı dayımın kendi abisi Vezir lakaplı Ramazan Güneş ile olan bir hikayesi, yaşanmış bir hikaye. Ramazan Güneş, namı diğer Vezir, bizim köyde yaşamış ilginç bir karakter. 1960'lı yıllarda köy kahvesinin içinde vurulmuş, hala kimin vurduğu belli olmayan birisi, faili meçhul bugün bile. Dolayısıyla Vezir ilginç bir tip, ilginç bir karakter. Muhtemelen kleptomani hastası. Dönemde aynı zamanda da gözü kara bir adam. Kimse onunla karşı karşıya gelmek istemiyor. Köyde yaşayan insanlar biraz zalim de bir adam. Yani kızdığı insanın bağını, bahçesini, evini, barkını yakan, yıkan, vuran, kıran bir insan. Öldüğü zaman Akseki savcılığında 100 civarında suç dosyası olduğu söyleniyor. Tabii bu bir şehir efsanesi de olabilir, bir tevatür de olabilir. Ama sıra dışı bir insan ve köyde herkes çekiniyor yani. Şerrinden korkulan birisi. Biraz da anneannemin sülalesine böyle köyde ön yargıyla bakılmasının bir sebebi de bu vezirin zulmü yani köylüye, kızdığı insanlara. Hatta bir rivayete göre, tabi bu konuşuluyor, doğruluk derecesini bilmiyoruz. Kendi kız kardeşi istemediği biriyle evlenmeye kalktığı için evle beraber kız kardeşini yaktığı söyleniyor. Yani bu denli zalim, acıma hissi olmayan bir insan. Tabi doğruluk derecesini bilmiyoruz ama hala bizim köyde konuşuluyor, yukarı mahallede özellikle. Böyle birisi. Ve herkesten önce de su güğümünü almış söndürmeye gitmiş. Yani öyle plancı da bir adam. Yani yapacağı işin 3-5 hamle sonrasını da hesap eden birisi. Tabi rahmetli Tellalcı dayımın da büyük abisi. Ona da Allah rahmet etsin diyoruz. Tabi dayımı da yetiştiriyor bu arada. Şöyle yap, böyle yap, şöyle vur, böyle kır. Tabi serde gençlik de var. O zaman bir ergen dayım yani 13-14 yaşlarında. Bizim köyde de rahmetli Kör Ahmet derler bir adam vardı. Böyle çok çalışkan bir adamdı. İmralar'da da çok yeri vardı. Neyse mesele, ona kafayı takmış vezir. Bunu demiş döveceğiz.
Ama bir özelliği var rahmetli Kör Ahmet'in, çok hızlı koşuyor. Demiş Ahmet kaçarsa yakalayamayız. Onun için sen demiş şu ormanın arkasına pusu kuracaksın. Tam karşına geldiği zaman taşı vuracaksın ona, böyle büyük omuz kayası deriz biz. Bir taş almış yani kaldırabileceği büyüklükte. Bir vuruşta düşüreceksin, ben geleceğim demiş. Tabii diyor dayım <laughs> rahmetli. Ya diyor benim kadar taş diyor zor kaldırıyorum zaten. Bunu adama vursam ne olur diye düşünüyorum diyor. Böyle ölür mü kalır mı? Şimdi abimin umrunda değil rahmetli diyor. Vur insin diyor. Sakın demiş erken çıkma. Ahmet huylanır da kaçarsa bir daha yakalayamayız demiş. Bak seni döverim demiş. Tam karşına geldiğinde çıkacaksın. O arada tabii ayak sesini dinliyor tellalcı dayım. Ses iyice yoğunlaşınca kalkacak, taşı vuracak. Tam <laughs> böyle yaklaşınca yerde kuru dal varmış herhalde ki. Rahmetli Kör Ahmet o dala basınca ses yükseliyor tabii. Dayım bir kalkıyor elinde kayayla. Arada daha belki 8-9 metre var. Taşı oraya fırlatma imkanı da yok. Başlıyor bağırmaya. <laughs> Yetiş abi erkek kalkmışım diye. <laughs> Kör Ahmet kaçıyor. Arkasından vezir kovalamaya başlıyor. İmrallarda alt üst o tarla <laughs> senin, bu bağ benim derken ikisi bir zorla yakalıyorlar. Kör Ahmet'i dövüyorlar bayağı bir. Adamcağızı böyle yola yatırmışlar. Kendileri de alt yoldan, alt tarlalardan koşa koşa bir şekilde biz Kızıltaş arası <laughs> deriz bir yer var. Oranın altına böyle merdiven, merdek deriz. Böyle uzun ağaçlar hazırlamış. Bir dayıma göre <laughs> bir kendine göre vezir. İkisi bir çıkmışlar yola, yoldan yürüyorlar. Tam mahallenin ortasında karşılaşmışlar. Tekrar vay siz beni niye dövdünüz diye Ahmet bunlara hücum ediyor. Merdekleri bırakıyorlar, bir de köylünün <laughs> gözünün önünde dövüyorlar, ayırıyorlar falan. İş mahkemeye yansıyor. Tabii Kör Ahmet davacı. Dayımın tecrübesi çok yüksek. Yani vezirin adliye, karakol tecrübesi çok yüksek. Adam zaten adliyeden karakoldan beri gelmiyor. Akseki'ye de yeni bir savcı gelmiş. Keşfe geliyorlar olay yerine, hakim, savcı neyse. Adam bir bakıyor lan diyor buradan orası 15 kilometre. Adam tarladan tarladan gidecek. Sen çıkıp yukarıdan dolaşıp yoldan gidene kadar aşağıdan inecek. Oradan omzuna bir tane merdek alacak. <laughs> Onunla yola çıkacak. Yoldan gelecek, köyün içinde kan. Mantık alacak bir şey değil.
Tabii Sayın Savcı hadiseyi şehir insanına göre değerlendiriyor. Bizim orada o insanlar o coğrafyada taşın içinde koşarak <laughs> gidiyor, ne bilsin. Bana bak lan demiş Kör Ahmet'e. Demiş devletin adliyesini yoruyorsun buraya, keşiftir bilmem ne diye demiş. Lan demiş utanmaz adam. Buradan demiş tarladan koşarak demiş o mesafeye gidilir mi demiş. Bir günde varır adam oraya demiş. Hadi vardı. Omzuna demiş kocaman demiş. Tomruğu omuzlayacak, yola çıkacak, yoldan yürüyerek köyün içinde kalacak. Adamın nefesi yetmez mi demiş. Sen demiş niye yalan söylüyorsun? Sen demiş adaleti yanıltmaktan içeriye atarım. Dönmüş <laughs> dayım şikayetçi olmuş. <laughs> Bize iftira atıyor diye. Ondan sonra savcı tabii dosyayı kapatmış konuyu <laughs> uzatmayın diye. Adamı hem dövmüşler <laughs> hem de şikayetçi olmuşlar. Anlatırdı rahmetli böyle böyle diye. Kör Ahmet tam <laughs> yaklaşmadan taşla ayağa kalkmış. İleride olduğunu görünce de tam taşı yetiştiremeyecek. Yetiş abi erken kalkmışım diye bağırmış. <laughs> Allah gani gani rahmet etsin üçüne de. Kör Ahmet de öldü bizim köyün. İyi insandı. Çok çalışkan bir adamdı. Dayım da öyle. <laughs> Vezir de bizim köyün gelmiş geçmiş en zalim adamıydı. Annemin dayısının oğlu hala söylenir yani. Bizim bu civarda çok enteresan bir adammışmış. Onun için <laughs> dayım seviyormuş ama abisini. Bazen böyle o aralar alkol de alıyoruz. Askere falan gitmemişiz. Böyle kafası çok güzel oldu mu derdi. Şimdi bileyim kimin öldürdüğünü gözümü kırpmadan öldürürüm derdi. Yani ağlardı rahmetli konusu açıldığı zaman. Tabii biz görmedik, yetişemedik. Vezir biz dünyaya gelmeden yaşamış ve ölmüş. Ama abisi çok seviyormuşmuş yani. Tabii zalim de olsa, kötü de olsa abisi yani sonuçta. Onun için dayım anlatırdı, onunla ilgili çok hikaye anlattı bize. Tabii bazıları anlatılmayacak şeyler, bazıları anlatılacak şeyler. İleriye dönük aklımıza geldikçe sizlerle paylaşacağız. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hikayede adı geçen, ahirette irtihal etmiş herkese de Allah rahmet eylesin diyorum. İyi günler, hoşça kalın, esen kalın.